Sağlam adamları destekleyecek miyiz? İnşallah, inşallah. Biz sizleri çok seviyoruz. İnşallah sizler için bundan önce nasıl çalıştıysak bundan sonra da aynı anlayışla çalışacağız. İstanbul'umuz için çalışacağız. Vatandaşımız için çalışacağız. Kartalımız için çalışacağız. İnşallah 31 Mart'ta İstanbul'a, Kartal'a gerçek belediyecilik gelecek. Hizmet belediyeciliği gelecek. Biz eser adamlarıyız. Biz hizmet adamlarıyız. Bizler eserimizi yapmak için o zor günde gece gündüz çalışırız. Gece gündüz koştururuz. İnşallah bundan önce nasıl afetlerde konuştuysak, nasıl koşturduysak aynı anlayışla çalışacağız. Kartalımızı çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. 31 Mart'ta Kartal yeniden İstanbul diyecek mi? 31 Mart'ta Kartal Hüseyin Karakaya diyecek mi? 31 Mart'ta Kartalımız, İstanbul'umuz, İstanbul'un muradı diyecek mi? Allah sizlerden razı olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun.